Gerçek şu, hayatını değiştirmek için ihtiyacın olan her şey zaten zihninde gizli. Ben de yıllarca dışarıda mucizeler aradım ama asıl değişim içeride başlıyor. Hermetik felsefeyle tanıştığımda, evrenin 7 temel yasasını öğrendiğimde resmen kafamda ışıklar yandı. Çekim yasasını sadece dilek tutmak sanıyordum ama asıl olay zihinsel dönüşümdeymiş. Zihnimizi sürekli tekrar eden düşüncelerle kodluyoruz ve bu kodlar hayatımıza yön veriyor. Bir gün sabah kalktığımda "Bugün her şey benim için çalışıyor" diye başladım. O gün küçük mucizeler olmaya başladı. Sonra anladım, kuantum düşünce aslında odaklandığın enerjiye dönüşüyor. Yani neye inanırsan onu çekiyorsun. Manifestasyon dediğimiz olay, bilinçli olarak gerçekliğini şekillendirmek. Tüm mesele düşüncelerine sahip çıkmak ve evrenle işbirliği yapmak. Hayatın anlamı bence her anı bilinçli yaşamak ve kendi potansiyelini keşfetmek. Unutma, sen düşündüğünden çok daha güçlüsün ve kendi gerçekliğini yaratabilirsin.